Bekliyoruz.
Peki, G Y O'lar çok sorulmuş. Özak G Y O var.
Bakıyorum. Özak G Y O'da e, bu hisse senedindeki e, bilanço bilanço değerleme e, e, oranlarına baktığımızda aslında e, dokuz aylık bilançoya kadar çok ciddi bir karlılık var ve hisse senedinin e, F K'sı bir nokta otuz bir. Şimdi e, on iki aylıklarda çok ciddi bir değer, e, değerleme oranlarını göreceğiz bu şirketlerde. Bu hisse senedi e, gayrimenkul yatırım ortaklıkları arasında aslında bir adım daha önde ayrışan, e, ön plana çıkan e, hisselerden bir tanesi. E, burada e, açıkçası daha önce e, geçtiğimiz e, haftalarda e, üçlü bir tepe oluşumu vardı burada. yirmi bir fiyat seviyesinde. Bu üçlü tepede burayı kıramayarak hisse senedi geriye düzeltme içerisine girdi. Burada olması gereken e, Dicle Hanım gitti geldi yayın galiba.
Tamam, şimdi geldiniz. Ben, ben mi gittim acaba, siz mi gittiniz? Ben anlamadım. O yüzden ben de kaldım.
Bir şey oluyor. Evet, arada bir şey oluyor.
Arada bir şeyler oluyor.
Ben kendimi görmediğim zaman hemen susuyorum. <laughs> Kopukluk olmasın diye.
Tamam. Ee, o zaman devam edelim.
Burada burada bir düzeltme içerisinde halen aslında şu anki mevcut döndüğü seviyeler çok sağlıklı bir seviyeden dönmüş. Yani on üç doksanlardan. Bu on üç doksanın üzerinde kaldığı sürece ve şu anki tepki sürecinde büyük bir ihtimalle on yedi buçuklara doğru bir yukarı yönlü yükseliş devam edebilir. Buralarda ne kadar çok yataya girerse aslında bu hisse senedinde tekrar önceki zirvenin denenme ihtimali çok yükselecek. Ee, ve devamında böyle bir bilançoya sahip bir şirkette tekrar önceki zirve denenmesi durumunda şunu şöyle yorumlamak lazım. Yeni bir zirve denemesine doğru tekrar e, başlangıç e, hareketi bu. O yüzden mutlaka bu hisseyi bu sefer portföylerimize sık sokmamız gerekecek.
Peki. Bir arkadaşımız demiş ki